Yüksek hassasiyette dolum sağlamak için düz çift kafa dolum, ana dolum ve yeniden dolum. Servo ve pnömatik sistem kova tutma ve yatay kova hareketlerini kontrol eder, konumlandırma doğru ve hız hızlıdır. Doldurma kafası, yüksekliği ayarlamak için bir el çarkı ile donatılmıştır, farklı tipteki kutuların doldurulmasını gerçekleştirmek kolaydır. Otomatik kutu dikiş makinesi tüm makine servo kontrolü, hız dakikada 50 kutuya kadar ulaşabilir. Yüksek sızdırmazlık performansı sağlamak için dikiş silindirleri aynı anda tamamlanır. Teneke kutular, alüminyum kutular, plastik kutular ve kağıt kutular için geçerli olup, yiyecek, içecek, ilaç içecekleri, kimya endüstrisi ve benzerleri için ideal paketleme ekipmanıdır.